Arkadaşlar, biraz önce ben Fatma'nın sınıfında öğretmeniyle birlikte tırnaklarına oje yaptığını gördüm. Şimdi sınıftan çıkıp gelecek. Ben hiçbir şeyden haberim yokmuş gibi onu korkutacağım. Bakalım ne yapacak. Arkadaşlar, geliyor Fatma.
Baba!
Efendim?
Nereye gidiyoruz?
Ne yaptın?
Ne yaptık? Yine pekiştireç.
Sen oje mi yaptın?
<laughs> Çok mutlu oluyor. Ay, kusura bakmayın.
Ne yaptın sen?
Çubukları kenara.
Sen oje mi yaptın?
Evet.
Bu ne?
Ben dedim kıza.
Kimden izin aldın?
Evet. İzle alacak.
Ben izin vermedim sana.
Ama ben yaptım.
Ben sana ceza vereceğim. Gel buraya, sana ceza vereceğim.
Hak etti ama çok iyi ders yaptı babası. Güzel yazı defterini getirelim olur mu haftaya? Çizgilerle devam edersek daha iyi olur.
Evet arkada. Arkada yapıyorum. Merhaba.
Arkadaşlar, Fatma bugün dersini çok güzel yapmış ve öğretmeni de ona tırnaklarına oje yapmasına izin verdi.
Arkada.
Bir de hediye vermiş.
Ben o ne?
Fatma, güzel ders yaptın mı?
Güzel ya da bana oje.
Ojelerini göster bakalım. Ojelerini göster.
Abi gelin.
Ha, oje.
Oje sürmüş. Hadi gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkada güzel baba yarın baba. Yarın kuzu çıkıyor. Baba.